Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en sevilen oyuncuları sıralarında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım beğenirsiniz. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Halil İbrahim Ceyhan'ın aniden gözlerini kapadı değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan neler oluyor acaba? Kendi kendine soruyor değerli izleyicilerim. İşte sevilen oyuncularımızın eğlenceli karelerini siz değerli izleyicilerim için özel olarak toplamıştım.